Evet sevgili izleyenlerim, yine kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sulu boya serisine devam edeceğim. Çünkü yoğun istek olarak aynılarının devamı gelsin deniyor. Bu yüzden çoğunluk neyse ona göre videolar çekeceğim. Hani bundan sonra da yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin. Ben de inanın ki farklı şeyler çizmek, size aktarmak istiyorum. Ama çoğunluğa uymak zorundayım. Şimdi hemen hızlıca başlıyorum. Yine ama lütfen yorumlara bırakın bana başka istekleriniz olursa, illa sulu boya diye değil. Bekliyorum yorumlarınızı ve çok uzatmadan hemen videoya başlıyorum. Bugün yine şöyle basit bir sulu boya çalışması yapacağız. Basit görünüyor, öyle söyleyeyim. Ve yapımı da inanılmaz basit. Şimdi hızlıca başlıyorum. Şimdi ben biliyorsunuz hep kalın fırçayla başlıyorum bu manzara resimlerine. Şunu birazcık kenara alacağım. Ama göründü. Evet. Şimdi şöyle suyumdan alıyorum. Açık mavimden başlıyorum. Şimdi suyumdan aldım. Birazcık süzdürdüm. Yoğun alıyorum biliyorsunuz açık maviyi. Her zaman gibi. Şöyle yapayım. Aldım. Şimdi şuraya şöyle bir çizgi çekiyorum. Daha sonra birazcık daha alıp üst kısmı komple açık mavimle dolduruyorum. Şimdi açık maviyi aldım ve hemen biliyorsunuz hep tek yöne yapıyorum. Hemen boyam kurumadan ıslakken koyu mavime batırıyorum bu sefer. Üst tarafa birazcık daha koyuluk gireceğim çünkü. Hemen şu en üst kısma şöyle bir koyuluk giriyorum. Aşağıya doğru açık maviye kaynaştırıyorum. Yeterli gelmedi. Gelmediyse tekrar koyu mavinizden alıp aşağıya doğru kaydırabilirsiniz. Aynen böyle. Şimdi mesela bana şurası çok açık bir mavi gelmediği için ben birazcık da beyazlık alacağım burada. Karıştı fazla. Şöyle bir beyazlık alıp hafif böyle yaptım. Yarıya getirdim. Biliyorsunuz daha önce de gösterdiğim gibi suyuma batırdım. İyice süzdürdüm. Süzdürdüm. Hatta birazcık batırabilirim ama hala ıslak. Şu ikisinin arasını bir yukarıya doğru bir aşağıya doğru kaynaştırıyorum. Aynen bu şekilde.
Şöyle kaynaştırdım. Bu yeterli. Şimdi devam ediyorum. Şu dediğim, ben buna koyu pembe diyorum. Bundan alıp birazcık alıyorum. Beyazıma batırıyorum. Açık bir pembe elde ediyorum. Birazcık da mavilik karışınca hafif lilalık oluyor. Güzel. Şu an istediğim gibi bir renk. Birazcık daha pembemden alacağım. Gördüm, şöyle yaklaştırayım. Şimdi şu kısmı, şu kadarcık bir kısma bu renkle çizgi çektim. Üst tarafı direkt dolduruyorum. Şimdi ne yapıyorum? Şurayı kaynaştıracağım. Suyuma batırdım. Süzdürdüm bayağı. Peçeteye batırmayacağım bu sefer. Süzdürdüm. Bu açık pembemi birazcık yukarıya doğru kaynatıyorum. Biraz yukarı, biraz aşağı yapacağım. Evet. Aynen böyle. Orada bir çizgi oluşturmadım. Bir geçiş sağladım. Bu geçişler inanılmaz önemli. Yani arkayı yapıyoruz. Ön zaten siyah kısım. Tamamen bizim hani hem yeteneğimize kalmış hem de isteğimize aslında. Şimdi devam ediyorum. Şimdi bu sefer şu pembemden alacağım direkt. Hafif beyaz karışmıştı biliyorsunuz. Hiç temizlemenize gerek yok. Direkt bunun üzerine batırıyorum. Şöyle batırdım bayağı. Şöyle bir renk elde ettim. Bunu küçük bir yer yapıyorum. Ve dolduruyorum direkt. Bu arada bakın hiç su falan almıyorum kaynaştırmak için. Hafif yukarı çıkardım. Çok bastırmıyorum. Burada bastırmıyorum. Bastırmıyorum. Giderek daha az bastırıyorum. Biraz da geri aşağı indim. Şurada yine bir çizgi gibi bir şey var. Onu hemen düzelteceğim. O çizgilerin olmaması lazım. Suyumu iyice süzdürdüm, süzdürdüm. Buraya şöyle orayı böyle biraz aşağı biraz yukarı gibi o rengi kaynatıyorum. Bu arada burası gökyüzü görüntüsü biliyorsunuz. Dağınık da olabilir ama ben böyle yapmayı tercih ediyorum. Hani yani şu pembeler mesela şuralara uzanabilir. Hani bunda bir kural yok aslında. Hani kural gibi görünmesin size. Mesela şurayı da şöyle biraz yukarı çıkaracağım. Orada birazcık beyazlık sağlayacağım. Aynen böyle. Şimdi devam ediyorum.
Şimdi şu koyu turuncumdan alacağım. Bu palette bu koyu turuncu pembe diye, kırmızı diye geçiyor pardon. Ama ben bunu koyu turuncu diyorum. Fark edersiniz ki mesela bu kırmızı bu turuncu diye geçiyor ama alakası yok renkleri. Ama bu bizim için önemli değil. Şimdi ayrıca şunu çok fazla aldığımda bunu kırmızı gibi de gösterebilirim ben istediğim yerde. Şimdi devam ediyorum. Şuraya şöyle bununla bir çizgi çektim. İnce bir çizgi. Burayı dolduruyorum. Şöyle. Şimdi iyice batırdım. Birazcık suyumu süzdürdüm. Hala sulu bu arada, bakın görüyorsunuz suları çıkıyor. O şekilde bunu arasını bir aşağı bir yukarı kaydırıyorum. Aynen bu şekilde. Şöyle. Sonra bir saniye. Bir aşağı bir yukarı yaptım. Evet. Şu an yeterli. Şimdi sarımı alacağım. Sarımdan alıyorum. Pardon, suyumdan aldım. Sarımdan alıyorum. Biraz turuncu bir sarı. O yüzden bu koyu turuncumla karışması iyi oldu benim için. Aldım bunu. Bunun alt kısmını tamamen sarıyla dolduruyorum. Aynen bu şekilde. Şimdi sarımı hiç temizlemeden yukarıya doğru çıkıyorum. Bakın temizlemedim. Yukarıya doğru, turuncuya doğru getirdim. Şöyle biraz kaydırdım. Biraz da aşağıya indirdim. Aynen böyle. Şimdi devam ediyorum. Şimdi şurada bir ay görüntüsü vardı. Beyazla. Bu arada elim geldi ama bu da önemli değil. Şimdi ince fırçamı alıyorum şunu. Bununla beyazından alacağım ama şu anda o beyazın biliyorsunuz pislendi. Onu birazcık temizleyeceğim. Nasıl temizleyeceğim? Şuna suyuma peçetemi biraz batırıp şöyle üzerinden bastırarak çevirerek temizliyorum. Böyle kenara alayım. İnce fırçamı tekrar alıyorum. Beyazıma çok yoğun batırıyorum.
Batırdım. Şimdi buraya bir ay çizeceğim. Siz isterseniz sağa, isterseniz sola. Bu fark etmiyor ayın yeri. Bu arada çok kuruduktan sonra yapın bu ayı siz. Çünkü gördüğünüz gibi biraz dağılıyor. Ben onun düzeltmesini yapacağım ama siz çok müdahale edemeyebilirsiniz. O yüzden bunu beyazı aşırı susuz ya da alın ki çok dağılmasın. Şimdi devam ediyorum. Ayın şu iç kısmını birazcık daha beyazlık ekliyorum. Aynen böyle. Şimdi devam ediyorum. Şimdi buralar biraz kurusun istiyorum. Siyah ekleyeceğim biliyorsunuz. Şunu söylemedim en başında. Yanımda böyle kullanılmış bir diş fırçası var. Bu eski bir fırça, atmıyorum ben bunları. Onu da şunun için. Şimdi biz burada sıçratma tekniği yapacağız. Bununla çok daha basit oluyor. Fırçayla da yapıyoruz biz bunu. Ama hani şu anda ona uygun bir fırçam yok. Açık uçlu şöyle ebru fırçaları oluyor biliyorsunuzdur. Ucu tarak gibi açılıyor. Ondan elimde yok. Herkeste de olmayabilir ama bu eski bir diş fırçası herkeste olacağı için zaten genellikle biliyorsunuz herkesin evde kullanabileceği malzemeleri tercih ediyorum. Şimdi şöyle yapacağım. Yanımda ekstradan bir su var. Şöyle küçük, azıcık doldurulmuş. Buna beyazımla bayağı alıp koyabilirim bunun içerisine. Yani yoğun bir beyaz su olabilir. Öyle de yapabilirim sıçratmayı. Ama ben bugün şöyle yapacağım. Şimdi büyük fırçamı alacağım. Aldım büyük fırçamı. İyice bunu içerisinde temizledim. Sonra sulu bir şekilde bunu sulandırıyorum. Ve burada yoğunlaştırıyorum bakın. Sulandırıp yoğunlaştırıyorum. Çok sulu gelmedi. Biraz daha böyle devam ediyorum. İstersen bunu mesela beyaz, bunu üzerine de sürebilirim. İstersen bunu buraya da sürebilirim. Ben biraz bunu böyle sürüp biraz da buna batıracağım. Alayım şöyle yoğun yoğun. Şöyle bakın oldu bile hatta. Biraz daha alıyorum. Fırçamı sürüyorum. Şurada süreyim, kağıdımızın üstüne çok gelmesin çünkü sıçrıyor. Şöyle yaptım. Biraz da şöyle alayım. Alayım. Ve birazcık da ıslatayım fırçamı. Aynen böyle. Şimdi ne yapıyorum? Bunu şu şekilde şöyle elimi tık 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 geçerek bunu böyle tutup şu şekilde yapıp şuraları sıçratacağım. Hemen gösteriyorum. Özellikle şu mavi kısımda ama ben her yere yapmak istiyorum. Bu arada evlerin üzerine, evleri en son yapmamın sebebi de bunu daha önce yapın kesinlikle. Çünkü evlerin üstü o beyazlı yıldızlarla kaplı değil. Şimdi hemen yapıyorum. Şöyle bakın.
Aşırı basit ve küçük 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 yıldızlar oldu. Aynen böyle. Şimdi burası gayet iyi durumda. Şimdi siyahımı kullanacağım. Önce ince fırçamla bir çizeceğim. Sonra içlerini dolduracağım. Siyahı biliyorsunuz en son aşamada alıyoruz. Siyahı çok yoğun alacağım. O yüzden çok sulandırmıyorum biliyorsunuz. Sulandırsam bile sürekli fırçamı karıştırıyorum. Altındaki boyayı üste çıkarıyorum. Şöyle yoğun, neredeyse akrilik gibi bir kıvam alıyor. Şimdi bir saniye. Evet. Şimdi ben bu evleri geliş güzel yapacağım. Şöyle küçükten başlıyorum. Şöyle bir çizgi çektim. Aşağıya indirdim. Şöyle. Şöyle indirdim. Bunun kalınlığı önemli değil. Çünkü zaten bunun içini dolduracağım biliyorsunuz. Şöyle biraz dümdüz ilerlettim. Sonra şurayı yukarıya çıkardım. Aynen bu şekilde. Sonra burayı birleştirdim. Şu yana doğru. Şunu şöyle düşünün. Ben kenarlar düzgün olsun diye içleri çok önem göstermiyorum. Şimdi sonra yukarıya çıkardım. Burada fırçanız ince mi kalın mı çok önemli değil ama yine de ince bir fırça tercih edin ki daha ince yerler olacak en yukarılarda. Onun için şöyle yaptım bunu. Sonra bunu indirdim. Bunu buradan şöyle devam ettirdim. Sonra şu üste tekrar eklemek istiyorum. Şöyle ince bir tane. Şöyle yaptım. Hatta bunu yapmışken hazır içini doldurdum. Sonra onları zaten dolduracağım. Devam edeceğim. Böyle devam ettim. Şimdi fırçamı çok yoğun aldığım için boyamı bitmiyor haliyle. Siz de çok yoğun alın ki çok siyah siyah dursun. Şimdi yukarıya doğru çektim. Ondan daha yukarıya şöyle biraz minik yana gittim. Tekrar dimdik yukarı çıktım. Minik yana gittim. Ve bunu dümdüz indireceğim. Diğer taraftan şöyle bir çıkıntı yapmak istemiyorum. Bunun düzlüğünü şöyle indireceğim. Bakın elimi buraya sabitledim. Şurada gördüğünüz gibi. Şöyle dümdüz çekiyorum. Hani dümdüz yapmanın yolu şöyle. Gördüğünüz gibi. Tabii siz onun hızlısını değil de daha yavaş bir şekilde daha düz bir çizgi elde edebilirsiniz. Şimdi devam ediyorum. Şuraya şöyle bir üçgen yapacağım. Yani böyle. Sonra buraya şöyle bir birazcık kurudu. Suyumdan alıyorum hafif. Yine siyah boyamdan alıyorum.
Burayı şöyle yapacağım. Sonra şöyle yapacağım. Böyle indireceğim. Şunun ucuna incecik bir kubbe gibi bir çizgi yapacağım. Daha sonra şöyle ilerletiyorum. Buraya küçük bir bina görüntüsü. Daha sonra da şurayı şöyle yana. Burası sanki dışarıya taşmış gibi yapacağım artık. Şöyle, şöyle yapacağım. Pardon, düz olmadı. Düz yapmak için şöyle elimi kaydırdım direkt sabitleyip binayı daha uzun yapmak istiyorum. Şu şekilde. Sonra şu şöyle çıkacak. Devamı resmin dışında kalmış gibi düşünün. Bundan bir pencere gibi. Şimdi ben bunu tek tek içlerini dolduracağım ama ince yerlerini önce ince fırçamla, kalın yerlerini kalınla. Zaten çok büyük bir alanım yok gördüğünüz gibi. O yüzden hepsini ince fırçayla bile yapabilirim. Suyuma batırdım. Siyahımdan aldım. Çok yoğun bir şekilde. Görüyorsunuz. Yine aynı şekilde aldım. İçine dolduruyorum düpdüzgün. Bunun böyle yan yan mı, böyle dik dik mi çok önemi yok. Çünkü simsiyah. Eğer siyahı çok yoğun almadıysanız zaten bu birazcık gri gri, gri gri görünecek ve fırça izleriniz çok belli olacak. O durumda da tek yöne yapmanız gerekiyor. Çünkü kiminin sulu boyasının siyahı çok iyi sonuç vermeye de biliyor. Ya da suyunuzu az aldım sanıyorsunuz ama fazla almış oluyorsunuz. O durumda da mesela çok sulu oldu. Hemen peçetenizi şöyle dokundurun. Hiç su almadan sadece fırçanızı siyaha batırın. Tekrar boyayın, düzeldiğini göreceksiniz. Şimdi şurayı şöyle dolduruyorum. Şurada mesela bir yamukluk vardı. Hemen onu düzeltiyorum. Düzelttim. Aşağıya doğru iniyorum. Şimdi yine alıyorum boyamdan. Bu sefer şurayı şöyle dolduruyorum. Birazcık suya ihtiyacım var. Şöyle aldım yine. Şöyle dolduruyorum. Artık gerisi sizde yani. Hani gerisi tamamen doldurmaca. Ondan sonra da resmimiz zaten bitecek. Şimdi yine batırdım. Şöyle. Bir de bunu yaparken şunu söyleyeceğim. Şimdi ben yorumlara bırakıyorum biliyorsunuz. Sabitliyorum Instagram hesabını. Sanat kutusu diye.
İstediğiniz resimler oluyor. Mesela gün batımı diyorsunuz ama işte gün doğarken diyorsunuz. Ama ben hani bunları aratıyorum, bakıyorum internette. Hani gün doğarken hep aynı bu şekilde gibi. Eğer gördüğünüz, bildiğiniz, beğendiğiniz böyle sulu boya resimleri varsa kesinlikle oradan bana mesaj olarak yollayın, resim olarak. Onları da yapabilirim. Sanat kutusu hesabından. Şimdi devam ediyorum. Bu arada sanat kutusu hesabından yaptığınız, benden görüp yaptığınız resimleri yollamanızı da rica ediyorum. Gördükçe çok mutlu oluyorum çünkü. Hatta paylaştıklarım da var. O sayfayı takip ederseniz göreceksiniz. Şöyle devam ediyorum. Aynı şekilde yine boyamdan fazla, suyumdan az. Suyum çok yetersiz gelirse hafif sulandırıyorum. Sonra tekrar devam ediyorum. Burada ufak çaplı böyle küçük küçük pürüzleri düzeltiyorum. Ve resmimizin son hali bu. Gayet güzel oldu ve inanılmaz basit bir çizim. Umarım beğenmişsinizdir. Yine dediğim gibi isteklerinizi yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.